Merhaba arkadaşlar, Tesisat Evim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, duyu söküp SLİM LED nasıl takılır onu göstereceğiz. E, ilk başta duyumuzu söküyoruz. Tabii ilk önce elektriği kapatıyoruz. Duyumuzu söktük. Ben videodan önce e, şu parçayı taktım. E, matkapla buraya bir tane dübel takıp ortadan delip bunu buraya vidaladık. Daha sonra hırdavatçıdan aldığımız veya elektrikçiden aldığımız slim ledimizi buraya takacağız. Daha sonra bunu şöyle iç kısmına koyarak kabloları, şu gördüğünüz küçük vidaları buraya takıyoruz. Yani bunu böyle takacağız. Şöyle. Diş boyalı olduğu için tutturması biraz zor oluyor. Evet, burayı tutturduk. Daha sonra öbür tarafı tutturacağız. Şimdi denememizi yapalım. Gördüğünüz gibi slim ledimiz, duyu söküp slim ledimizi taktık. Daha sonra vidalarını iyice sıkıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi duyu çıkartıp slim ledimizi taktık. Daha öncesinde bu buraya takılıydı duy. Dolap kapağı değiyordu. Böyle taktık ki daha güzel oldu. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.